Haftanın en güçlü hisselerinin grafiklerini bugün sizler için paylaşmaya çalışacağım dostlar. Beklentim bundan sonraki süreçte bu hisselerde yükseliş trendinin devam edeceği yönünde. Bunları hep birlikte göreceğiz. Bakalım bundan sonraki süreçte önemli destek seviyeleri var. Destek seviyelerinin üstünde kalmaya devam ederlerse bu hisselerde yükselişler devam edecek mi? Birlikte göreceğiz. Bir hissenin daha grafiğini sizler için, sürpriz olan bir hissenin daha grafiğini sizler için paylaşmış olacağım. Tabii ki sonuç olarak bunlar teknik yorumlardır. Elbette al sat tut tavsiyesi değildir, yatırım tavsiyesi değildir. Analizi buna göre izlemenizde fayda var. Yükseliş trendinde olduğunu düşündüğüm hisselerin grafiklerini katıldı altın sayfada paylaşmaya devam ediyorum. Evren Aksu YouTube kanalında katıl altın sayfaya üye olarak yükseliş trendindeki hisselerin grafiklerini de inceleyebilirler. Teknik analiz eğitimlerimiz devam ediyor dostlar. Dileyen dostlarımız WhatsApp'tan ulaşarak online teknik analiz eğitimleriyle ilgili olarak bilgilere ulaşabilirler. Yükseliş trendinde olduğunu düşündüğüm beş hissenin artı bir hissenin daha grafiğini sizler için bugün paylaşmaya, önemli destek ve direnç seviyelerini yorumlamaya devam edeceğiz dostlar. Bu videoya iki bin beğeni gelirse bu tarz videoların devamı sizler için gelmeye devam eder. YouTube'dan mutlaka takip edin. Videoları beğenip dostlarınızla da paylaşın. bist yüz endeksini değerlendirelim. Endekste son durum nedir? Önemli destek ve direnç seviyeleri hangi seviyeler olabilir? Yükselişler devam eder mi? Bunlara bakalım. Ardından beş artı bir hissenin grafiğini sizlerle birlikte yorumlayalım. Bu analizi mutlaka sonuna kadar izleyin. Hisselerin destek direnç seviyeleri ciddi anlamda önemlidir. Analizleri sonuna kadar izlemenizde fayda var. Şimdi gelin yükseliş trendinde olduğunu düşündüğüm beş artı bir hissenin grafiğini birlikte inceleyelim. Endekste haftalık grafiğe baktığımızda şu anda on bin dokuz yüz yetmiş ikilerin üstünde fiyatlanması gayet güzel. Yükseliş senaryosunun devam ettireceğini bize işaret eder. Önemli destek seviyesi, birinci destek seviyesi on bin dokuz yüzler, ikinci destek seviyesi de on bin sekiz yüzler olacak. Yükseliş senaryosunda on bin iki yüz elliler önemli direnç seviyesidir. Eğer on bin iki yüz elli direnci de geçilirse ki gelen alımlar olumlu. Olası bir satış senaryosunda on bin dokuz yüzün üstünde kalmaya devam eder ise endeksimiz, o zaman yeni hedefimiz on bir bin iki yüz elli artı yeni zirveler olacak gibi duruyor. Sizler de dostlar endeksle ilgili olarak varsa görüşleriniz, yorumlarınız mutlaka yorumlarda yazın. Sizler için paylaşmış olduğum beş hissede destek direnç seviyeleri ve önemli hedefler hangi seviyeler olabilir? Beklenen hedefler hangi seviyeler olabilir? Bunları değerlendirelim. Ardından artı bir hisseyi birlikte yorumlayalım.